Elementler. Element, Grekçe'de, elementa, kelimesinden türemiştir ve bir merdivenin ilk basamaklarına tırmanmak anlamına gelir. Bir bilim ya da metodun ilk unsurları anlamına gelen bu kelime, aynı zamanda kimyada farklı atom yapısına sahip yüz sekiz madde türlerine de denilir. Ancak simya, astroloji ve diğer kadim okült bilimlerde söz edilen geçen elementler farklıdır. Gerçek bir ezoterik örgüt ya da okulda, ezoterik açıdan elementleri tanımak bir okült eğitiminin ilk sırlarını, ilk basamaklarını, ilk inisiyasyonlarını oluşturur. Bu açıdan aşağıda sunacağımız bu yazı bazı sırları açıklayacaktır. Bu sırların bazıları daha önce yayınlanmış olması önemli değildir. Biz ölümlü insanlar açısından halen birer sırdırlar, çünkü fizik ortamın idrak sınırlarının ötesindedirler ve tam anlaşılması için bazı içsel anahtarlara sahip olmamız gerekiyor. Bu anahtarlar para ya da herhangi diğer bir fiziksel meta karşılığında verilmez, kendi liyakat ve içsel çabamızla kazanılır. Kadimler dört, beş ve hatta bazen yedi elementten söz ederler. Ancak dördün üzerindeki elementler daha seyyal oldukları için genelde dikkate alınmaz. Bu elementler hava, ateş, su ve topraktır. Evrende her şeyin onlardan oluştuğu söylenir. Unutmamalı ki, kadimler bu unsurların kendileri değil, fakat içerdiği prensipleri kastetmişlerdir. O halde, ateş elementi denildiği zaman akla bir tutuşma değil de ateşi meydana getiren ve simgelediği öz nitelik gelmelidir. Burada yeni görme duyusu yerine zihinsel göz ya da sezgi geçerlidir. Eski bir inanca göre her element dört ayrı unsurdan ikisini içerir. Bu dört unsur, sıcaklık, kuruluk, ıslaklık ve soğukluktur. Ateş sıcak ve kurudur, hava sıcak ve ıslaktır, su soğuk ve ıslaktır ve toprak soğuk ve kurudur. Platon'a göre ateş parlak, ince ve hareketli, hava karanlık, ince ve hareketli, su karanlık, kalın ve hareketli ve toprak karanlık, kalın ve hareketsizdir. Elementler ile ilgili semboller. Jung'a göre hava ve ateş erkek unsuru ve toprak ve su da dişi ve pasif unsuru içerir. Aslında bu sınıflandırma kadim öğretilerden alınmıştır. Batı tradisyonunda yukarı bakan üçgen ateşi ve aşağı bakan üçgen suyu simgeler. Bu sembollerin cinsel karşılığı evrenseldir ve kaynağı malumdur. Hava ve toprakta biri yukarı ve biri aşağı bakan üçgenlerle simgelenir fakat ortalarında çizgi vardır. Ateş suyun zıttıdır ve hava toprağın zıttıdır. Ayrıca su ve toprak yer çekimine tabi olup aşağı düşer, hava ve ateş ise tam tersine uçucudur ve yükselir. Dolayısıyla, üçgenleri ok olarak ele alsak yukarı bakan hafif, aşağı bakan ağır elemandır. İspanyol okültisti Cirlot sembollerle ilgili kitabında tıbbın sembolü ve Hermes'in asası olarak bilinen Kadüse için elementlerle ilgili aşağıdaki yorumu yapmıştır. Ateş elemanı içeren esas yayılma ve genişlemem prensibidir. Diğer özellikleri de parlaklık, sıcaklık, hareketlilik ve canlılıktır. Temel faaliyeti dışa yöneliktir. Ateş tarih boyunca ilahi gücün simgesi olarak görülmüştür. Bu açıdan bazen ona tapılmıştır. Heraklitüs'e göre her şey ateşten meydana gelmiştir ve ateşe dönecektir. Ateş dönüşüm aracıdır. Dolayısıyla, diğer elemanlar arasında bir aracı görevi görür. Ateşin rengi kırmızı ve erkeklik unsuru içerir. Hint tantrik sisteminde Rajash gunasının içerdiği aktif ve pozitif doğa unsurunu içerir.
Ateş ışık verdiği için aydınlığı simgeler. Titan Prometheus insanlara ateş verdiği için cezalandırılmıştı. Ateş yakıcı olduğu için azap verici rolü de olmuştur. Yıkıcı ve tahrip edici yanı da vardır. Dolayısıyla, sembolik olarak arınmak ve aydınlanma ile ifade edilen yüksek bir yanı olduğu gibi ayrıca ihtirasları, azabı ve yıkıcılığı simgeleyen aşağılık bir yanı da vardır. Yüksek unsurunu güneş simgeler ve aşağı unsurunu Mars gezegeni simgeler. Ancak tabii ki Mars'ın da yüksek yanları vardır. Ayrıca insanın ilahi pırıltısını ya da cevherini simgeler. Bazı kadim mabetlerin sunaklarında daimi bir ateş bulunurdu. Sönmemesi için büyük çaba gösterilirdi. Çünkü o ilahi ilhamı simgelerdi. Majikal çalışmalarda ateş elemanın astral karşılığı ile çalışmanın daha çabuk sonuç vereceği söylenir. Ancak bu tür çalışmaların daha tehlikeli olduğu ve daha fazla dikkat gerektiği ilave edilir. Ateş çekicidir ve hipnotik bir özelliği vardır. Astrolojik özellikleri, bağımsızlık, önderlik, yapıcılık, girişkenlik ve enerjidir. Ateş astral alemi simgeler. Su elemanı içeren temel esas içe çekilmedir. Özellikleri ateşe zıttır. Dişi unsuru içerir. Kadim çağlarda hayatın denizden başladığına inanılırdı. Deniz ayı da hükmeden bir ana tanrıçanın rahmı olarak görülürdü. Suyun yansıma gücünden dolayı kadimler onu bilgeliğin simgesi olarak görmüşlerdir. Onun diğer özellikleri soğukluk, gizlilik ve uykudur. Ateş elemanı şuuru ve su elemanı şuur altını simgeler. Ateş gündüzün hakimi güneşi içerir, su ise gecenin hakimi ayı içerir. Alevler göğe doğru yükselir, su ise yere doğru düşer. Su bünyesinde her türlü maddeyi eritip barındırır. Su değişkendir ve etraftaki tesirlerin özelliklerini özümseyerek sergiler. Dolayısıyla hayat verici de olabilir, zehirleyici de olabilir. Temizleyici de olabilir, kirletici de. Ancak saf hali ile sadece hayat verici ve arındırıcıdır. Astrolojik özellikleri duygusallık, duyarlılık ve sezgidir. Su eterik alemi simgeler. Hava elemanın prensibi ateş elemanı ve su elemanı birleşiminden meydana geldiği kadimler tarafından inanılır. Dolayısıyla bu iki elemanın unsurlarını içerir. Bu sebeple havanın gezegeni Merkür hermafrodittir. Bu sembolünden de anlaşılır. Bu ikili unsuru da burçlarında da görmekteyiz ve ikizlerde ifade edilir, terazide dengelenir ve kovada birlikte faaliyet eder. Ayrıca havanın sembolünde de bu ifade edilmiştir. Hava sembolünü ortasından ayıran çizgi bu ikili özelliğin bir ifadesidir. Ancak gerçek anlamda hava kendi başına bir elemandır ve nötr prensibi içerir. Gücü yine de erkeksidir. Kadimlere göre hayat nefesini içerir. Fikir ve muhakeme unsurunu simgeler. Hava ses, düşünce ve radyo dalgaları taşıdığı için iletişim elemanıdır. Bu yüzden Hermes ya da Merkür tanrıların habercisiydi. Hava hareketli ve incedir. Genel olarak zihni temsil eder ve mental alemi simgeler. Bazı görüşlere göre toprak gerçek bir eleman değildir ve diğer üç elemanın karışımından meydana gelmiştir. Diğer üç elemanları üç ana renge tekabül ederler. Ayrıca, onlar üç Hint gunaya uymakta ve İbraniler onları üç ana harfin karşılığı olarak kabul ederler, bu durumda toprak elementi ortada kalmaktadır.
Ancak, birleşken özelliğine rağmen tradisyona uygun olarak elementlere dahil edilmektedir. Toprak aslında tantrik sisteminde tamas gunaya yakın özelliği vardır. Sabitlik, ağırlık ve kısıtlama özelliklerini arz eder. Özelliğini değiştirmek çok güçtür. Toprak maddi varlığın temelidir ve pratiktir. Hava elementine zıt özellik gösterir. Fizik planını içerir. Mağaralar, mineraller ve bitkiler onun direkt etkisi altındadır. Bereket ve kazancı da simgeler. Tetramorf. Tetramorf Latince dört beden dört varlığın birleşiminden meydana gelen bir sembolü ifade eder. Bu varlıklar genelde boğa, kartal, aslan ve insandır. Kadim Orta Doğu uygarlıkları, örneğin Mısır, Mezopotamya, İran ve Anadolu, Uzak Doğu'da Orta ve Güney Amerika mitolojisinde yaygın olarak işlenmiştir. Bunların en iyi tanınanı Mısır'da Khufu Cheops piramidin önünde doğuya bakan ve yirmi metre yükseklikte Sfenks Sphinx yapıtıdır. Sfenks, Grekçe'de birleşken anlamına gelir. Büyük Sfenks'in gövdesi aslan başı insan şeklinde. Genelde Firavun Khufu yüzü olduğu kabul edilmekle beraber, son zamanlarda bu sanıya karşı muhalif görüşler ortaya atılmıştır. Bazı görüşlere göre Sfenks kelimesinin kökeni, yaşayan simge, anlamına gelen, eski Mısır dilinden, Şesepank'ten türemiştir. Çoğu kez Sfenksler kanıtlı gösterildiği halde, Büyük Sfenks muhtemelen her zamana kanatsızdı. Bir görüşe göre Büyük Sfenks'in yapım tarihi ilkbahar solstisin Aslan Burcu'nda bulunduğu milattan önce on milyon yıllarına tekabül ediyor, yani Aslan Çağı'nın bulunduğu Atlantis'in batışı sıralarında. Şu zamanlarda da yüz seksen derece bir açı yapılarak insan başının simgelendiği Kova çağına gelmiş bulunuyoruz. Eski Mısırlılar aslanları kutsal yapıtların koruyucusu olarak kabul ettikleri söylenir. Ancak, bunun dışında Sfenks konusunda bir şey bilinmemektedir. Ezoterik açıdan Sfenks insan başı, kartal kanatları, gövde üstü aslan ve altı boğa olan dört bedenden oluşmuş bir tetramorftur. Bu dört varlık dört sabit burcu karşılayan kerubilerin bedenleridir. Sfenks'in önünde durduğu Khufu Cheops piramit ile bir ilişkisi olduğu sanılmakta. Mısır piramitleri tetrahedron denilen ve kristallerin girebileceği yedi simetrik şekilden biri görüntüsündedir. Altı bir kare ve üstü dört üçgenden meydana gelmiştir. Üçgen ile dörtgenin kutsal yediği oluştururlar. Dört üçgen dört istikamete bakıp dört rüzgarı ve dört elementi simgeler. Bu dört üçgen üst üste katlanıp iki boyutlu bir şekil oluşturur. Bu da on iki köşeli bir yıldızdır. Bu da bize zodyakı, burçlar kuşağını verir. Şekil piramidin dört üçgenin ve bir karenin düz bir yüzey üzerinde iki boyutlu şeklidir. Dört üçgenin her biri bir elementi ve her bir kenarı elementlerden üçer burca bakmaktadır. Bunun üzerinde bir kare yerleştirilince, görülür ki o karenin her bir ucu dört ayrı elementten dört burca bakmaktadır. Yukarıdaki şekilde kare dört sabit ya da değişmez burca bakmaktadır. Bunlar kova, aslan, akrep ve boğadır. İşte kadimlerin efsane, sanat ve kutsal metinlerinde geçen ve birkaç değişik hayvan türünün birleşimden oluşan fantastik mahluklar, ister sfenk, Garuda ya da kerubim olsun, genellikle bu dört sabit burçlardaki sembollerin birleşimlerinden oluşmuşlardır. Oedipus efsanedeki Sfenks'i ele aldığımızda, bilmecenin çözümü insan olarak ortaya çıkıyor, fakat aynı zamanda bilmecenin içinde başka bir bilmece olabilir ve cevap piramit olarak da çıkabilir.
Piramidin tabanı dört ayaklı, sonu ya da üstü üç ayaklıdır ve öğleyin güneş dik olarak piramide yukarıdan baktığı zaman iki ucuyla kesin bir çizgi oluşturur. Biri en tepede ve biri tabanın tam ortasında. Bu çizgi arzın merkezine kadar iner. Piramit ayrıca tek bir noktada uçlanır, orada sanki başka bir boyuta girerek kaybolur. Hint mitolojisinde Garuda yarı insan ve yarı kartal bir varlıktır. Yılanların düşman ve Tanrı Vishnu'nun taşıyıcısı. Ayrıca, Rama'yı da cennete taşımış. Kartal kanatları motifler Orta Doğu'da yaygın. Mezopotamya medeniyetlerinde, Sümer, Babil, Asur ve Keldanilerde kanatlı ve insan yüzlü boğalar görülür. Eski İran medeniyetlerinde de görülür. Hititlerde ve büyük civardaki medeniyetlerde dört mahlukun çeşitli birleşimleri görülmekte. Genellikle hayvan başlı ve insan gövdeli tanrılardan oluşmuş Mısır panteonunda Sfenks'te bunun tersini görmek ilginç. İbranilerde tetramorflar kerubim olarak adlandırır. Kerubim ya da kerubiler çoğul, kerup tekil. Okült açıdan kerubimler dört elementin idarecileridir. Sembolik karşılıkları şöyledir. Golden Dawn cemiyetine öğretilerine ait tabloyu şöyle açıklayalım. Kova burcunun insan şekli ile simgelenmesi onun burçlar arasında en insani olmasından kaynaklanıyor. Aslan ve boğanın şekilleri burçlarının tam olduğundan yorum gerektirmez. Burada en itilaflı tekabül su kerup için kartal sembolü gelebilir, çünkü kartal uçtuğu için hava elementi çağrışımı yapar. Ayrıca güneşle ilgisinden dolayı ateş çağrışımı yapar. Ancak, görülür ki akrep burcun sembolleri arasında bulunmakta. Kanatları açıldığında hilal şeklini andırmaktadır. Eski Ahit'te kerubim hakkında yazılanlar şöyledir: baktım ve işte, kerubilerin yanında dört tekerlek vardı, her kerubinin yanında bir tekerlek ve tekerleklerin görünüşü gök zümrüt taşı gibiydi ve onların görünüşüne gelince, dördünün de benzeyişi birdi, sanki tekerlek içinde tekerlek varmış gibi. Yürüdükleri zaman dört yanlarına gidiyorlardı, yürürken dönmüyorlardı, ancak baş nereye yönelirse onun ardınca gidiyorlardı, yürürken dönmüyorlardı ve bütün bedenleri ve sırtları ve elleri ve kanatları ve tekerlekler, dördünün de tekerlekleri, çepçevre gözlerle doluydu. Tekerlekler ise, ben işitirken onlara dönen tekerlekler, diye çağrılırdı ve her birinin dört yüzü vardı, birinci yüz kerubiydi ve ikinci yüz insaniydi ve üçüncü yüz aslan yüzüydi ve dördüncü yüz kartal yüzü. Ezekiel Bab on dokuz ila on. Eski Ahit'te ayrıca Süleyman'ın yaptığı mabette iki dev kerubim heykelini altınla kaplayarak yerleştiğini anlatmakta. Tetramorflardan oluşmuş sfenks ayrıca insanı simgeler, çünkü insanda dört element vardır. Bundan sonraki konuda göreceğimiz gibi elemental varlıklar ya da doğa ruhları okült felsefesinde sadece bir elementten oluşmuştur. Kanalıma abone olarak destek olun lütfen, sevgilerle.